Ayrıldık işte, sonunda bitti. İki misli, üç misli hep ziyan ettik. Hep oynayanlar şüpheli, bütün maçlar şikeli. Sonuçta bir sisteme kurban gittik. Hep oynayanlar şüpheli, bütün maçlar şikeli. Sonuçta bir sisteme kurban gittik. Kazandırsan da fark etmez, benim için öldün. Dün gece son paramı verdim, evime döndüm. Son 10 dakikaya bütün maçlar tutuyor diye çok biliyorum zannetmiştim, hepsi ters döndü. Kazandırsan da fark etmez, benim için öldün. Dün gece son paramı verdim, evime döndüm. Son 10 dakikaya bütün maçlar tutuyor diye çok biliyorum zannetmiştim, hepsi ters döndü.